Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi. Aklıevvel İmamoğlu'nun diploma yalanı. Yolsuzluk ve rüşvetten tutuklu Ekrem İmamoğlu'nun usulsüz yatay geçişle sahip olduğu diploma ile ilgili evrakta sahtecilikten yargılandığı davanın son duruşması her zaman olduğu gibi yalanlarla bezenmiş şova dönüştü. Şov yanını bir tarafa bırakıp size ne kadar ucuz yalanlara başvurduğunu göstereyim. İmamoğlu iki Ocak iki bin yirmi iki günü şair ve yazar Sunay Akın'ın YouTube kanalında Sunay Akın ile İşte O Çocuk programına konuk olmuş, çocukluğundan başlayarak hayatını anlatmıştı. bir saat sekiz dakika süren yayının kırk ikinci dakikasında söz İmamoğlu'nun üniversite yaşamına geliyor. İmamoğlu, abi dediği Sunay Akın'ın gözünün içine baka baka önceki gün mahkemede reddettiği Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde ön sınavla inşaat bölümünü kazandığı yalanını şöyle anlatıyordu. Babam bir gün geldi, Kıbrıs'a gidiyorsun sınava girmeye, sınava gireceksin dedi. Öyle Kıbrıs'a bizi postaladı. Amcam rahmetliyle gittik. Bir ön sınav yapıyor Doğu Akdeniz o zaman. İnşaat, orası okey. Kafada ekonomi var ya, ben Girne'deki üniversiteye ikna ediyorum ve Girne'de işletme okumaya başlıyorum. Hakkında yazdırdığı kitaplarda, şahsi internet sitesinde, hatta İ B B'nin kurumsal sitesinde hep aynı yalan ifade yer alıyor. Trabzon Lisesi'nden mezun olduktan sonra K K T C'de Doğu Akdeniz Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı. Bir süre sonra kaydını Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesi İşletme bölümüne aldırdı. Ucuz yalan. Yıllardır kullandığı Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni kazandığı ve kaydını Girne Amerikan Üniversitesi'ne G A Ü aldırdığı son derece ucuz bir yalandı. İmamoğlu bu ucuz yalanla önemli bir gerçeği gizlemeyi amaçlıyordu. Çünkü Doğu Akdeniz Üniversitesi o dönem Türkiye'de YÖK tarafından yatay geçiş kabul edilen tek üniversiteydi. İmamoğlu bu nedenle bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yaparken G A Ü'den usulsüz yatay geçiş yapan diğer öğrenciler gibi öğrenci kütük defterine geldiği yer olarak Doğu Akdeniz Üniversitesi yazdırmıştı. Oysa geldiği Girne Amerikan Üniversitesi, lise diploması ve baba parası ile girilen, sadece tabelasında üniversite yazan, yatay geçiş için tanınma şartını yerine getirmeyen, dershaneden farksız bir şirket konumundaydı. Buradan Türkiye'de herhangi bir üniversiteye geçiş yapmak mümkün değildi. Girne Amerikan Üniversitesi'nin ortaklarından ve İmamoğlu'nun referans gösterdiği Özalp Tozan, bu durumu tüm öğrencilerin de bildiğini savcılık ifadesinde anlatmıştı. D A Ü hiç kaydolmadı.
Nitekim Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Öğrenci İşleri Müdürü Yağmur Ergüneş Tümer de İmamoğlu'nun yargılandığı dava kapsamında verdiği ifadede bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana yasa gereği sınavsız öğrenci alınamadığını, Ekrem İmamoğlu adına okulda herhangi bir kayıt bulunmadığını, dolayısıyla bu kişinin bu okula giriş yapmadığını söyledi. Yani İmamoğlu kendi partisine verdiği özgeçmişinde yalana başvuruyordu. İ Ü İşletme Fakültesine yatay geçiş için gerekli YÖK tarafından tanınma şartı yanında diğer kriterleri de karşılamayan nakil işlemlerinin tamamına yakını üniversite yönetiminden öğrencilere kadar tam bir sahtecilik organizasyonu. Üçü yurt dışı olmak üzere on kişilik yatay geçiş kontenjanı elli üç kişiye kadar çıkartılırken sadece İmamoğlu değil, kendisiyle birlikte Girne Amerikan Üniversitesi'nden usulsüz geçiş yapan dokuz öğrencinin İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi Öğrenci Kütük Defterine Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden yatay geçişle gelmiş gibi kaydının yapılması okul yönetiminden öğrencilere kadar sahteciliği ortaya koyuyor. İmamoğlu yalanı yalanla örtüyor. Neyse, gerçek er ya da geç ortaya çıkıyor. Fakat İmamoğlu'nun yıllardır kullandığı bu yalanı yargılandığı mahkemede yine şu yalanlarla örtmeye çalışmış. Neymiş efendim? Kütük defterine Doğu Akdeniz yazılmış. Bankonun öteki tarafına sanki geçtim de ben Doğu Akdeniz yazdım elli tane öğrenciye. Benim işim mi? Bana soruyor bunu. Yani o Aklıevvel savcı bana soruyor bunu. Ben nereden bileyim kütüğü? Hani o kütüğe takmış ya kafayı. Bir yerden yakalayacak Aklıevvel savcılık. Neymiş efendim? Ekrem İmamoğlu ile ilgili kitapta Doğu Akdeniz yazmış. Ne yazıyor burada? Kıbrıs'ta Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin sınavlarına girdi ve inşaat mühendisliğini kazandı. Ancak Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde geçirdiği birkaç yıl fikrini değiştirdi, amcasını ikna ederek Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Bölümüne yazıldı. Kitapta yazan bu. Yani kitapta şunu yazdı. Yazdıysa yazdı kitapta, bana ne? Bir başka aldatma girişimi de İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine Kütük'te Doğu Akdeniz Üniversitesi yazılması. İşte az önce gösterdim. otuz yıl sonra benimle ilgili yazılmış kitapta böyle ifadede bulundu diye bir şey yapıyor. Az önce kitapta geçen bölümü size okudum. Yani gerçekten anılan kitapta böyle bir bahis söz konusu olmadığını ilk duruşmada da göstermiştim. Bu çarpıtma ve aldatma girişimi çok vahimdir. Kütükte ne yazılmış? Bu benim işim değildir. Gitsin onu oradaki memura sorsun. Benle alakası yoktur. İmamoğlu'na göre öğrenci kütük defterine geldiği yer olarak Doğu Akdeniz Üniversitesi yazan memur suçlu, kendi hakkında kitap yazdırdığı ve sonra İ B B'ye aldığı gazeteci suçlu, şahsi internet sitesinde bunu yazanlar suçlu ama kendisi masum.
Duruşma hakimi o kritik soruyu soruyor. İddianamede delillerden biri de İ B B bu internet sitesinde sizin Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptığınızı yazmış. İmamoğlu pişkin pişkin şu cevabı veriyor. Yazmış bir Aklıevvel, savcı sorgusunda öğrendim, savcı da yazmış. Ama bu on dokuz yaşındaki bir işin sahteciliği olmaz yani hakim bey. Sizce olur mu? Çok net soruyorum. yirmi beş sene sonra birisi yanlışlıkla internette bir şey yazmış. İyi de Sunay Akın'ın programında aynı yalanı söyleyen Aklıevvel kendisi değil mi? Nedim Şener, Hürriyet Gazetesi.
Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Diploma davasında Hasan İmamoğlu da yargılanmalı. İmamoğlu'nun sahte diploma davasında İstanbul Üniversitesi mahkemeye tam otuz altı sayfalık yeni bir rapor sundu. O raporda usulsüzlükler tek tek sıralanmış. İmamoğlu'nun geçiş yaptığı İngilizce işletme ikinci sınıfı için kontenjan önce onmuş, sonra kırk sekize çıkmış. Dahası bu işlem fakülte yönetim kurulunun yetkisi dışında yapılmış. bin dokuz yüz doksanda elli beş olarak belirlenen toplam yatay geçiş kontenjanı da kısa sürede seksene çıkarılmış. Yani adrese teslim bir kontenjan artışı yapılmış. Adreslerden biri de malum Ekrem İmamoğlu. Zira babası o yıllarda ANAP'ta siyaset yapıyor. Etkili, yetkili dayıları var. YÖK tarafından tanınmayan okuldan başvuru alınmış, babası sağ olsun. Başvuru süresi bitmeden işlemler tamamlanmış. Ne aceleleri varsa. Başarı sıralaması bile yapılmamış. Ekrem doğuştan başarılı. İmamoğlu, YÖK denkliği bulunmayan apartman bozması Girne Amerikan Üniversitesi'nde kaydı olmasına rağmen sanki Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden geçiş yapmış gibi gösterilmiş. Neresinden tutarsanız tutun fecaat. Hakim de bunları tek tek sormak istiyor Ekrem'e, lakin o şiir okuyor. Beyimiz Hakim Bey'e on dokuz yaşındaki Ekrem'i yargılamaya çalışıyorsunuz diyor. Yahu ne alaka? Yaşla ne ilgisi var bu mevzunun? Hakim Bey de soruyu yapıştırıyor. on dokuz yaşındaki Ekrem'le ilgili bir soru soracağım. Geçiş sürecinde İstanbul Üniversitesi'ne maddi durumunuzla ilgili yazı yazmışsınız. Maddi durumunuz o zamanlar kötü müydü? Vereceği cevap belli. Evet ya da hayır. Ama o ne yapıyor? Bu soruya vereceği cevap ayağına dolanmasın diye hakime sarıyor. Tüm dosyada bu mu dikkatinizi çekti hakim bey? Çok kötü bir giriş yaptınız. Size tavsiyem soruları sormadan önce iyi düşünmeniz. Evet, hakim beyin dikkatini bu konu çekti. Ne var bunda? Vallahi hakimin sabrına ayar oldum, kusura bakmasın. Ben yargılanıyor olsam, böyle tavır sergilesem salondan atar. Soru şu, maddi durumun iyi miydi kötü mü? Verebileceği tek cevap iyiydi olabilir çünkü babasının hali vakti yerinde. Hatta FETÖ'nün ilkokulu Gülbahar Hatun Koleji'ni babası açmış Trabzon'da. Yani İmamoğlu ailesi kolejin ortağı ama nasıl iyiydi desin, yargılamanın ilk sorusunda patlar.
Bu arada Ekrem'in babası niye yargılanmıyor? Hasan İmamoğlu niçin bu davada yok? Öyle ya, on dokuz yaşındaki çocuk tek başına yapmadı bunları. Baba da yargılanmalı. Kesinlikle. Turgay Güler, Akşam Gazetesi.